Газета «Milliyet». Ваш вопрос.
İyi günler. Milliyet Gazetesi Ankara temsilcisi Didem Özel Tümer. Sayın Fidan, ilk sorumu size yöneltmek istiyorum. Dün Sayın Putin'le yaptığınız görüşmede Ankara'dan Sayın Cumhurbaşkanı'ndan mesajlar getirdiğinizi söylediniz. Hangi mesajları getirdiniz ve Ankara'ya hangi mesajlarla dönüyorsunuz? Bir de Rusya-Ukrayna doğrudan görüşmelerinden sonra taraflar mutabakat metinleri hazırlayacaklarını söylemişlerdi. Bu metinler hazırlandı mı? Siz buradan en azından elinizde bir metinle dönüyor musunuz? Durum nedir? Sayın Lavrov, bir sonraki sorum size.
Давайте сначала ответит ваш министр. Вопросы задают.
Önemli bir soru. Dün Sayın Putin'le yaptığımız görüşmede Cumhurbaşkanımızın hassas olduğu önemli konuları gündeme getirdik. Burada tabii ki özellikle Rusya-Ukrayna arasında devam eden görüşmelerin bir neticeyle sonuçlanması önem kazanmakta. Birincisi İstanbul'da yapılan görüşmelerin bir üzerinden geçtik. Mütakip görüşmelerinde Türkiye'de yapılması konusundaki talebimizi kendilerine ilettik. Bu konuda her türlü katkıya hazır olduğumuzu kendilerine ilettik. Ayrıca sorduğunuz soruya cevaben şu anda esir takası birinci aşamada tamamıyla tamamlandı. İstanbul'da alınan kararlardan ikincisi olan karşılıklı şartların gönderilmesi meselesi konusunda da bana Rus tarafından Sayın Putin ve Sayın Lavrov'dan verilen bilgi şu anda bu şartların hazırlanmakta olduğu, hazırlanır hazırlanmaz karşı tarafa iletileceği meselesi var. Ayrıca Sayın Putin'le yapılan görüşmelerde Akkuyu nükleer santralinin inşası ile ilgili süreçte karşılaşılan bazı aksaklıklar ve bunların giderilmesi yönünde de görüşmelerimiz oldu. Rus tarafının bu konuda ne kadar hassas olduğunu, Sayın Putin'in bu konuyu bütün detaylarıyla ne kadar yakından takip ettiğini bir kez daha görme imkanımız oldu. Diğer taraftan biliyorsunuz Türkiye gaz ihtiyacının büyük bir bölümünü Rusya'dan temin etmekte. Bunun kesintisiz ve uygun bir şekilde devam etmesi önemli. BOTAŞ'la Gazprom arasında devam eden görüşmeler var. Bu konuda da Sayın Putin'in desteğini istirham ettik. Gündeme getirilen bazı diğer konular da var. Yani çok verimli bir görüşme oldu.